Hazal'ım.
Elimi boyuyorum.
Hazal, elini hangi renge boyuyorsun?
Mavi.
Maviye. Çok güzel boyadın Hazal.
Bu elimi nereye batırayım ki?
Nereye batıracağım biliyor musun? Bu kalbin üstüne batıracaksın Hazal. Anladın mı? Dur önce hepsini rengarenk yapalım parmaklarını.
Al, al. Sıra mavi de.
Hadi.
Mavi.
Sıra sarıda. Evet, sarıya batırdık. Evet, Hazal çok güzel yapıyorsun. Rengarenk çıkacak Hazal. Aa. Tamam, şimdi onu sarının içine koy. Evet, şimdi bir tane daha al. Evet, hangi renk? Kırmızıya mı boyayacağım?
Ben şunu.
Yeşil. Yeşil miydi o?
Hı hı.
Evet. Yoksa bir boya bakalım.
Şu da yeşil.
Siyahtı bu herhalde Hazal. Evet, siyah.
Hı hı. Sen yanlış dedim. Zannettin yeşil siyah.
Çok güzel. Başka?
Şimdi turuncu.
Turuncu mu? Beyaz mı boyayacaksın?
Hı hı.
Boya bakalım. Vay canına. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Al. Şöyle de yapayım şey yap.
Evet, öyle de yapabilirsin.
Tık tık tık.
Doğru diyorsun aslında. Hazal parmak boyası yapıyor. Parmaklarını boyuyor. Elvan. Kız Elvan. Abla ne yapıyor? Elvan da oradan ablasına bakıyor. Çok güzel boyadın Hazal'ım. Bakayım. Ay, parmaklarını bize gösterir misin?
Ama şurayı da.
<gasps> Çok güzel. Orayı da yeşil yapalım. Al.
Ama ben yapayım.
Al sen yap. Avucunun içi kaldı Hazal'ın. Orayı da ne yapacak Hazal?
Yeşil.
Yeşil.
Gri.
Green.
Çekme beni ya.
Evet. Çok tatlı çıktın ya. Arkadaşlar, Hazal parmaklarını rengarenk boyadı. Şimdi bize renklerini söyleyecek. Çünkü ben bilmiyorum renklerini. Aklımda tutamadım.
Durun. Şimdi şunu hangi?
Evet.
Evet.
Şimdi avucunun içini boyuyor. Bitirsin. Değil mi Hazal'ım? Avucunun içini mi boyuyorsun anneciğim? Evet. Çok güzel boyadın Hazal. Evet. Evet. <laughs> Bize gösterir misin? Uuu, Elvan bak ablanın eline Elvan. Hazal ablası göster Elvan'a. Gördün mü Elvan?
Hangisi?
Elvan dur, ona değil. Önce bize renklerini söyle. Hadi. Bu hangi renkti?
Hayır. Mavi.
Evet, bu hangi renkti? Böyle aç ki biz de görelim.
Sarı.
Heh. Bu hangi renkti?
Siyah.
Bu hangi renkti?
Beyaz.
Bu hangi renkti?
Pembe.
Kırmızı.
Kırmızı.
Bu? Şimdi kalbin ortasına batırabilirsin.
Yeşil.
Batır kalbin ortasına Hazal. Evet. Dur dur dur, hemen çekme. Evet. 1, 2, 3. Oo!
Hadi.
Rengarenk oldu Hazal.
Ama parmağınızı da boyayalım bir daha.
Bir daha mı boyayacaksın? Tamam. Bir daha boyayabilirsin. Şimdilik hoşça kalın. Hazal, boyalı parmağınla hoşça kal yapar mısın? Görsünler parmaklarını. Evet. Diğer parmağını ama boyamıştık. Evet. Hoşça kalın. Görüşürüz.